Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün destekte Pyke oynuyoruz. Bugün destek nasıl oynanır onu göstereceğim. Bilerek Pyke aldım. Hiç korumaya falan gerek yok ADC'yi. Direkt herkese tek atacağız, geçeceğiz. Direkt takımı taşıyacağız Pyke'la. Bakalım taşıyabilecek miyiz? Nasıl bir oyun bizi bekliyor görelim. Arkadaşlar Pyke'daki bir özellik 6'ya kadar bekleyeceksiniz. 6'da ultisi çok güçlü. Yani yüzde kaçtı? 50 saldırı mı değeri mi? Yani bir zamandan sonra tek atıyor. %25 altı olması lazım. Tam olarak da bilmiyorum. Ya da AD'ye göre. Canı da olabilir ya. Tam olarak bilmiyorum. Yüzdelik olmayabilir. Can olarak da olabilir. O yüzden 6'ya kadar sabırlı bir şekilde bekleyelim. Ben ikinci bir E açayım ya. Açmak için. Ben şuraya hemen bir ward atacağım. Çünkü gank yiyebiliriz. Çok fazla ittirdiğimiz için. Lane sürekli pushlayacağız. Gank yiyebiliriz. O yüzden ward atıyorum buraya. Harita takibini yapıyorum arkadaşlar. Her zaman harita takibi yapın arkadaşlar. Yoksa babayalara gelirsiniz. Bakın ADC'yi açık bulduk. Hemen tokatlıyoruz. Tamam yeter. Daha fazla tokatlamayalım yoksa biz tokatlayacağız. Al şunu. Büyük milyon alacağım ben. ADC açık bulduğunuz anda alın. Affetmeyin. Tokatlayın direkt. Tak tak tak. Bizim Jinx de tokatlıyor direkt. Helal oğlum sana Jinx. Abi de bak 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 bak. Vardı attı oraya. F mi? Galiba. Bir anda şöyle. Ah be, yemedi. İyi, o hasar yedi. Dur, şifası attım mı ya? Atmadı galiba şifa. E atıp yapacaktım da. Dur, ölmez. Malphite'ı tutayım ya. Birazcık da Malphite'a hasar verelim. Bakın arkadaşlar, gözünüz her zaman haritada olsun. Yani bir gözünüz orada olsun. Ne olur ne olmaz. Belki jungle falan gelir. Yanlışlıkla falan jungle falan gelirse dodge'layın yani. Önemli. Harita takibi önemli. Lan Malphite. Baş kafa. Yürü lan buradan. Malphite'in kafasına bak, küçücük. <laughs> Tamam. Jungle top lane'de. Onu da gördük. Hop. Hop. Tamam. Bir daha bunu çekeceğim. Oh shit. Mouse dönmedi. Geliyorsun ya.
Yani daha 20 saniyesi var onun, bir tur daha iteriz. Abi MF AFK kaldı galiba ya. Çocuğu bir çektik. Adam oyundan soğudu. Yok fulleyelim ya. Hasarımız artsın Q'daki. Tamam. Geldi MF hanım. Şükür gelebildiniz. Ay, birazcık daha gitmem lazım. Gel kardeşim gel. Biraz gel yaklaş. Kameraya yaklaş, kameraya yaklaş bir gel. Onu be. Nasıl kaçırdım be. Dedim Jinx o minyonu alır, ben de arasından atarım da. Yemedi. Zeki çıktı arkadaş. <laughs> Malphite de yanında taş gibi duruyor işte. Hiçbir şey yaptığı yok. Ama lan. Büyük minyon alacağız altı üstü. Aynı. Sen değil, sen değil, sen git. O ince olan. Taş olan değil. Dur kanki dur. Bir kaçırdık. Şimdi tutacağım onu işte. Hop minyon. Minyon da önemli. Ben kaçıracaktım. Bari dedim atayım. Anam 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 anam. Şöyle hepsine bir stun. Çıkamadı o. No. O kadar da korumaya çalıştık. Olmadı. Arkadaşlar size kamu spotu gibi uyarı. Lütfen kontrol totemi her zaman alın. Çok önemli. Bakın şuraya atıyorsunuz. Oradaki görüş sınırsıza dek duruyor. Biri kesmediği sürece duruyor. Dursun abi orada. 75 kod hiçbir şey olmaz. Haritayı görürsünüz, ölmezsiniz. Bak no beleşten 34. Hadi arkadaşımız atmış. Ama ben hemen alıyorum. XP'sini de alıyorum. Temiz. Nerede ya bu MF? Gaza geldi bir kere kesti ya. Gaza gelir bunlar şimdi, bunları pası tokatlarız şimdi. Tokat manyağı. Şlak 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 yapacağız şimdi. Allah'ım ya, adam Faker sanki ya. Dojlamasın diye hızlıca attık. Adam onu da dojladı. Neyse bir dahakine biraz bekleteyim. Dojlayacağı yere doğru atayım. Dur sanki anasını satayım ya. Faker'a karşı mı oynuyoruz? Bu ne kardeş? Bu ne kardeşim ya? Lan dojlayacağı yere atacağım bir daha ya. Dedik adam dojlamaz salaktı dedik. Adam zeki çıktı arkadaş. Adam zeki çıktı Rıza baba. Adam Malphite altı olmuş. Ya bu ne kardeşim, milyonlar önüme atlıyor ya. Ana. <laughs> Jinx bana küfür ediyor şu an. Aha. Yok lan küfür etmiyormuş.
Aha, tokatla. Vur vur vur. Ult atacağım. Lan vur. No. Gel gel. Gel. Geldim kanks. No, MF ölecek birazdan. Oh, benim ultim ne kadar uzunmuş ya. Neyse hemen bir tane daha beleşten bak. Beleşten bir 30 gold daha hızlıyoruz. At oğlum sen at, ben temizlerim bunu. Yavaş al kardeşim, biz de alalım. Para verdik biz buna. Ultim 7 saniye. At ultini, atayım ultimi. Bomba yapalım hemen. At ulti. Lan atsana ultini. Var oğlum sen niye geçtin önüne? Ay atacaktım. Şu anda cambarı geri doldu. Vallahi atıyordum. Oo, ben oraya gider miyim? Gitmem. Buradaki fight. S S S. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldık Pyke'ı, tokatlıyoruz adamları. Pıt pıt pıt. Gel lan buraya. Hop. Buraya gidecek. Allah Allah. Sen kimsin ya? Çekersem tokatlarız Allah. Baş tokatlarız.
İçtiğim son şeye şimdi paha biçemiyorum.
Allah ölüyoruz. Öldük. Yaptığım hata öldük. Bombaladılar bizi. Daha giremez onlar daha. Nereye giriyor? Lo ölüyorsun Jinx. Oğlum sen ne yapıyorsun, adam ölüyor. Üf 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 üf, zengin oldum. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyun böyle oynanır. Hemen gidiyoruz oraya da bakın. Hızlıca. Bir gezgin alayım da biraz ruhama çıkayım. Ruhama çıkayım.
Ulan boşa mı geldik? Ben base atımızı atalım, itemimizi bitirelim. Bir gezgin alalım. Temiz. Temizden.
Çatısı.
Var Malphite. Allah Allah. Bakıp duruyorsun. Helal oğlum sana. Dur bekle alayım onları ben. Para bende. Kimin yanında var? Burada var, onu bir alayım ben. Atmadın mı lan? Ver lan sana taş kafa. İlk defa ward atmamışsın. Sevdim seni. Ama atacak şimdi. Atsana çocuğum.
Sevimsiz sevimsiz
Atsa da çeksem şuradan. Aa, taş kafa ne yapıyor? Duralım, wardlayalım. Arkası var demek şerefsiz. Sen şuraya gel. Taş kafa gel buraya. Master al, çal bunu. Master çal bunu. Master ağzına sıçayım. Master ne yapıyor? Neyse biz de buradan gidelim. Buradan çıkıyoruz hemen. Çıkıyormuş gibi yaptık. Bak. Aa! Allah! Kan yedik. Yoksa flash atacaktım. Ulan Master bir boka yara be. Oğlum ne zengin oldum be. La var ya. Paranın içinde geziyoruz.
Arkam sağlam. Derin yerlerde tanıdık.
Dal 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 dal. Böyle hemen. Aa bunlar hasar vurmuyor muymuş bu hepsine? Ben vuruyordu diye hatırlıyorum ya. Ulan çare oynamıyor oynamıyor unutmuşuz be. Hemen şuraları bir patlayalım. Bir tarayıcı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gezelim karşı tarafta. Zaten tokatlamışız adamları. Şeyleri yok. Hemen gideceğiz bu adama. Ama nasıl gideceğiz? Merak konusu. Gerek. Bu adama gidemeyiz ya. <laughs> Jinx de bana oğlum, bana uyma, ben sakatım. Ben takılıyorum öyle.
Kimse benimle aynı sularda yüzemez.
Bayağı ağzına sıçayım babayın. Ben gidiyorum başka yere. Tamam orada. Ananı avradını. Alo, alo. Korktum. Lan çık çık oğlum, ben SS atıyorum, alo. Görmüyor musunuz? Burada biri var. Neredeymiş lan o? Ha buradaymış. Yes. Yavaş vurun lan adamı. Gel buraya. Sen kime vuruyorsun? Hı? Hı? Ben alırım böyle. Ananı avradını adama bak. Taş uçtu.
Uza lan buradan. Daha görmeyeyim seni buralarda. Koy beyze. Onur koy beyze. Ha bunu da bir kesim ben bir taş kesim bir de. Gel lan buraya. Ne var? Gel lan buraya. Nereye kesiyor ya? Gel bakayım. Gel. Alanı kesiyor. Oynadığımız oyuna bak. Lan gene bunlar toplanmış mıydı ya? Teşkilat bunlar ha. Anam anam anam. Anam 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 çocuğumuz öldü. Daha ben onu nereye koruyayım? Ben onu nasıl koruyayım? Malphite adı yani taş attı. Adamın üstüne dağ geldi yani. Daha ne yapabilirim ki? Aha. Lan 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 nasıl tutamadık onu? Niye o ışından attı peki? Al burayı al burayı al burayı. Ne kadar yavaş tutuyorsun sen ya. Ha? Oğlum bunlar gene ejder alacak ya. Adamlar ejder almaktan sıkılmadı ya. Ton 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 ton. <laughs> Ulan sıçrasını aldık ya. Tüh. Ne kadar çok vuruyorum ben ultimle. 11 olsun bir de ulti. Geliyorum Cani. Onun arkası da geliyor ama. Çık oğlum çık, burada bizi yiyecekler çık. Fatma Gül olacağız. Lan çiziyor bir de bize. Aha. Oğlum bunu çekeyim. Mantıklı mı lan bu? Dinozor lan bu. Dinozor kestik. Aynı. Son neslini getirmiş olabiliriz dinozorun. Ananı orada. Bu adam sadece beni çiziyor ya. Lan kardeşim 5 kişi şu oyunda ya. Sadece ben yokum. Ananı vardı nereye attık ya. Mouse bir anda oraya döndü. Neyse burada mantıklı. Buradan gelirse görür. Gel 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 gel. Ha kontrol tutum atmışlar. Hemen kes hemen kes. Oğlum fight çıkıyor ya. Benim fight'ta olmam lazım. Ay adamın gene kafasına taş düştü. Oğlum biz bunu kesemeyiz lan. Biz buna 5 kişi dalsak kesemeyiz. Şuna bak. Hadi neyse öldü. Aha Master'a bak. Helal lan Master. Ayağınla mı oynadın? Git ejder al.
Yardım ediyoruz arkadaşlar, çalmıyoruz. Hırsız mıyız biz? Vur oğlum Jinx. Tek umudum sensin. Hiçbirinden umudum yok. Jinx'e bak 2-4'müş. Senden de umudum yok. Ben base çakarım. Ya dur 1100 yapalım. Oğlum o geldi yine mamut. <laughs> Mamut ne ya? Dinozor adam, dinozor. Kanka item lazım. O yüzden çaldım. Ben de alıyorum, ben de alıyorum. Renekton geliyorum. Şey geliyor, çok atı geliyor. Run to the tan to the tan tan. Yavaş çalın oğlum. Yavaş vur lan ADC'm ha. Anam minyon geçti önüme. Ya minyonlar da var ya. Adamları koruyor ya paso. Lan seni keserim bak çocuk. Beni kızdırma. Beni kızdırma. Seni de keserim. Ultim bitti, tamam keserim artık. Gidelim. Alacağımızı aldık. Anam anam taş geliyor, taş geliyor, çık. Ben kaçar. <laughs> Oğlum biz bitirdik oradaki fayda, sen niye geliyorsun? <laughs> Tamam bak. İnternet Explorer kullanıyor. Oğlum adamlardaki tanklara bak. Bunlar var ya 15 kişi de alsak kesemeyiz ha. Nasıl keser bir tek? Al hadi al. Bir farm aldırmıyorsunuz ya. Çocuk ne yapsın? Aç aç. Ne yapsın bu çocuk? Şimdi Jinx'e yardım edeyim. Geliyorum. Mamutu kesmeye, pardon dinozoru kesmeye. Oğlum arkası da geliyor, bir tane kaya geliyor. Geldim. Gel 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 gel, şu dinozoru bir keselim. Vur oğlum vur, ölmüyor. Ultiyi bekletiyorum. Hoppa, zamanlamaya bak be. Gene çaldık. <laughs> Kardeşim size de gold geliyor. Gelmiyor mu? Geliyor. Hemen gidelim. Aha bir tane de kaya bulduk. Anam anam nereye gitti adam? Gel lan buraya. Lan nereye tuttu gitti o it? Kim? Q'm. Ben kaçar. Şaka yaptım. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Ben gördüğünüz gibi bunları çalmadım. Ultimle çalarım ben. Size de gold geliyor çünkü.
Öleceğiz sanki biz burada. Biz niye baron girmiyoruz? Baron gelsene de. Bakalım gelecekler mi? Adamlar akıllı, bunu mu test edelim? Gel canım gel, öleceksin. <laughs> Öleceksin sen. Kim ya çocuğa? Öldün kanki sen. Sen çok yanlış yere yürüdün. Gel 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 gel. Bir pusu atalım. Bu ne ya, takım gerçekten. Master'a bak, Master'a bak. Ayağı yürüyor şu an. Helal oğlum Master. Al mamut. Al dinozor. Allah. Dinozoru tuttuk da kesemedik. Dinozor çok tankmış. Anam. Anam anam anam. Ben bunu keserim tek başıma. Anam. Devam devam devam. Lan nereye attık gene ya? Ulan her base'e gittiğimde item bitiriyorum, bu ne ya? Ne kadar zevkliymiş bu hero ya. Her gün oynayayım ben sabah akşam. <laughs> Öylesine attım ya. Selam. Ben çikolatalarım. Hop. Gel buraya. Ya biz baron girelim lütfen artık. Gelin ya da ejder'e girelim. Ne kadar hızlıyım ya. W basmış ne? W full dedim ya, çok iyi oldu bence. Anam selam. Ana demedi la. Neyse Q geliyor. Of, bir şey yaramadı. Geç kere bakayım. Ağzına sıçayım. Master'a koşalım. <laughs> Şu hızıma bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, ben nasıl çaldım lan onu? Yemin olsun helal olsun bana. Onu çal. Burada bir yerde ward vardı, onu arıyorum. Ne pentası oğlum. Ama gel lan senin buraya bir. Vur lan. Bize tanklatıyor. Öldük, ağzına sıçayım ya. Bana tanklattı. Şuna bak. Şuna bakar mısın ne kadar hızlıyım ya. <laughs> Geliyorum. Tırırın. Abi şu ultim bir 40 saniye falan olsa da nasıl ulti atsam ya. Canımı sıkıyor bu ultinin 70 saniye olması. Kötü olmuş. Acil buff lazım ultisine. Şurada canımı doldurayım. Lan, tamam daha yeni geldik base'den, hemen base atmaya gerek yok.
Şimdi fight zamanı. Fight fight fight. Ben almıyorum zaten, ben alayım.
Dünyanın adaleti ama benim
Master'ı takip edelim ya, o çabuk öldürüyor adamları. Alırız. Ula niye hepimiz midden ittiriyoruz? Birimiz toptan ittirmemiz lazım. Anan nereye gittik? Ölme. Lan nereye gittik ya? Adamı çektik bir de gittik yanlış yere. Kaç buradan kaç. Ne yapayım? Tutuşturatayım da. Ne var? Beni kesebileceğini mi zannediyorsun sen? Ha? Ha? Lan oğlum yardım lan. Help lan. Help. Sıçtım ağzına. Aha kasetin taşıdı. <laughs> Nasıl taşıdım fight'ı belli değil ama ya. Onu da alamadık. Neyse bitti oyun. Ulan orada var ya MF'i kessem hepsini kesecektim ultiyle. Jinx'e bak hala alıyor. Oyun bitti. Nereye koşuyorsun lan? Arap atı. Gel buraya. Tüh, yakalayamadım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyleydi. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. See you.